Son dönemin en popüler isimlerinden olan yakışıklı oyuncu Aras Bulut İynemli geçtiğimiz akşam bir arkadaşının düğününe katıldı. Oldukça keyifli olduğu gözlemlenen Aras Bulut İynemli kendisini müziğe kaptırdı. Soluğu piste alan yakışıklı oyuncu İynemli dans ederek kurtlarını döktü. Ünlü oyuncunun dans ettiği anlara ait görüntüler sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Genç kadınların ilgi odağı olan İynemli düğünün tadını çıkardı. Sosyal medyada arkadaki genç kızlar da bir umut izliyor ve kızlar ne yapacağını şaşırmış gibi yorumlar yapıldı.